Selamun Aleyküm. Tarikatuna suhbe vel hayr vel cemiyye. Bugün mübarek Safer hayrın birinci günü. Bu ay biraz ağır aydır. Her şeyin bir hikmeti var. Allah Azze ve Celle'nin hikmetiyle bu sefer ayda hikmeti Allah biliyor. Hikmetler çoktur. Birisi de bu insan hatırlasın, Allah Azze ve Celle'yi hatırlasın diye günler aynı gidiyor, aylar aynı gidiyor diye unut Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağırdır diye inşallah hayır olur. Bize hayırdır. Müslümanlara hayır olsun. Ötekilerine de İslam düşmanlarına ağır olsun. Çünkü İslam'la küfür devamlı savaş halindedir. Hiçbir zaman şey olmadı. Barış olmaz. Çünkü Allah'a karşı olanla dostluk olmaz. Tabi bu mana kalkıp da onlar yani kafirsin diye onlara şey yapmak diye onlara hücum etmek değil de yani ikisi bir arada olmaz. Küfürle iman bir arada olmaz. Kafir, küfür küfürdür. Onu hiçbir zaman onu kabul edemeyiz. İman, İslam insanların, bütün insanların dinidir. Allah Azze ve Celle onlara verdiği dindir. Küfür, İslam'dan çıkıp küfre giden o vakit kendi cezasını kendi vermiş oluyor. Onun için bu bazı şeyler var. Mesela bu sefer ayı bize hayır olsun diye hayrı dileyin, hayır bulursunuz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Küfür olan her şeyi kendiler yaparız diye uğraşırlar. Onun için Allah Azze ve Celle istemedikten sonra olmaz. Onun için bu mübarek Safer ayı hayır ayı olur inşallah hepimize. Bunun da tabi vazifeler var ki bu Allah Azze ve Celle'yi hatırlasın, sana da fayda olsun diye. Müstahap olan her gün 3 kelime şehadet, 300 estağfirullah çekip 7 Ayet-el Kürsi, 7 Fil suresini okumaktır. Okuyup Allah'ın izniyle hayır olur. En mühim şey de sadakayı unutmayın. Sadaka bu ay biraz daha fazla. Başka zaten her gün veriliyor sadakalar Allah'a şükür. Daima söylediğimiz şeydir. Şeyh Efendi'nin, Şeyh Nazım Hazretleri'nin tavsiyesi her evde bir kutu olsun. O kutunun içinde günün sadakasını evden çıkmadan versinler diye. Çoğu insan veriyoruz diyor işte epeyce sadaka veririz diyor. Her gün vermiyorsun o vakit. Fazla versen bile günün sadakası başkadır. Onun sadakası o gün sabah verip Allah'a şükür akşama kadar bir gün sadaka olarak geçerli. Öteki türlü haftada bir versen yani o gün için olmuyor. Onun için muhakkak bir kutu yapıp ufak bir kutu kapının önüne koyun. Üstüne de sadaka diye yazın. Alışkanlık olsun ki evden çıkmadan o sadakayı verip muhafaza olur. En mühim şey budur. Bu ayın hayrı olur, şerri olmaz Allah'ın izniyle Müslümanlara. Ve minallah tevfik. El Fatiha.